19 Mayıs Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Metin Eker'in Cumhuriyet'in kuruluşunun 100. yılı için hazırladığı %100 adlı sergisi 25-30 Aralık tarihleri arasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Meclis Başkanlığı himayelerinde açılacak. 4 yıl önce Samsun Yine Hazır sloganıyla milli mücadelenin başlangıcı olan 19 Mayıs 1919'un 100. yılı kutlamaları kapsamında hazırlanan %100 adlı sergi projesinin devamı olarak Samsun'dan Cumhuriyet'e sloganıyla Cumhuriyet'in kuruluşunun 100. yılı kutlamaları kapsamında hazırlandı. Samsun'dan Cumhuriyet'e %100 sergisi ise 27 Ekim 10 Kasım tarihlerinde Samsun'da sanatseverlerle buluşmuştu. 23+1 eserden oluşan %100, Millet İradesinin tecelligahı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekillerinin ve Ankaralı sanatseverlerin beğenisine sunulacak.